Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlarım. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu birlikte el ele güzel paylaşım ettiler arkadaşlarım. Sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Umarım Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu sizler de benim gibi beğenmişsinizdir arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz arkadaşlar.